Her türlü, tamam mı? Akıl yaşta değil baştadır denilen var ya atasözlerimiz, o olgunluğa ulaşma. Nefsin terbiyesi, dünyevi bir takım şeylere çok bağlanmama, gelip geçici olduğunu. Çünkü hep diyorlar ya, sonunda götüreceğim bir top kefen mi? Top bile değil artık, ne kadarsan o kadar. Kefenin cebi yok derler. Öyle bir söz duydunuz mu gençler? Kefenin cebi.
Duyduk hocam.
Evet hocam.
Duyduk hocam.
Bunu ne için olduğunu, ben hep onu, şu sözü de severim. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Sana mı kalacak? Kime kalacak? En iyisi mi giderken arkandan güzel konuşturmaktır. Öyle mi? Ama nefsimize ve mesela konuşurken atıyorum bir şey olmuştur. Aramızda ufak bir şey geçmiştir. Sana göre kötü algılamışsındır. Ama insan duygularıyla hareket ederse hata yapar. Aklıyla, akıl devreye girerse o hata bence yarı yarıdan fazla, ne bileyim, daha düşer. Ama gerçeği söylemek bir erdemliliktir. Her ne kadar düşmanın bile olsa düşmanının iyi taraflarını görmek bence bir erdemliliktir. Düşmanını bile takdir edecek pozisyonda olmak bir erdemdir. O yüzden insanı kamil işte bu nokta, o değerlerle bütünleşip yüreğinde Allah sevgisi, korkusu, Allah korkusu olsun aslında bugününkilerde. Hepsinde korku maalesef yok. Katılır mısınız? Ve ben şu inançtayım gençler. Allah ile kulun arasına hiç kimsenin giremeyeceği. Ben istediğim an Allah'ımla ne yaparım? Konuşurum. Çünkü manevi huzur, insanın saklandığı, gizlendiği, her şeyin konuştuğu bir alan, bir şey. Ben konuşurum, rahatlarım, duamı ederim, bitiririm işi. Dilim döndüğünce, kalbimden geçenlerle, aklımın bildiği kadarıyla bence bu samimi yakarışları Allah'ım duyar. Ben öyle inanıyorum. Sizce?
Tabii ki de hocam.
Evet, yani gerek yok birileri devreye girsin. Aracıya gerek var mı Allah'ın aşkına ya? Ne aracıymış bu? Aracılık. Sanki bir ürün satıyoruz, bir şey yapıyoruz. Cennetten bana tapu mu verecekler? Ya da torpilli mi olacağım? Ne saçma iş. Ama neyse, bu konular derin konular. O yüzden nefese geri dönüş yapalım. Şöyle hemen. Bu sefer Türk kültüründe neyle ilgili konuşuyorduk ya, benzer örnekler ne olabilir mesela? İnceden ince modern yaşamda da Mesela sazımız vardı, bağlamalar. Şimdi nefes deyince şimdi Bektaşiler sazla da ne yapacaklar saz eşliğinde? Mesela neyin yerine biz ne getirebiliriz burada bir de? Saz diyebilir miyiz? Deyişler söylenecek. Gene Allah'a yalvarma, övgüler. Bu taraftan da saz eşliğinde ne yapılacak? Yapılacak. Hangi törenlerde? Bu sefer cem denilen törenlerde.
Alevilerde hocam.
Evet, Alevilerde saz eşliğinde ne yapacaklar? O duygularını dile getir. Aslında herkes aynı noktada bir yerde birleşiyor. Tarzlar mı farklı birazcık? Tarzlar mı farklı? Konu aynı. Ulaşılmak istenen hedef aynı. Ama tarz farklı. Tamam mı? Şöyle bakıldığında. Evet, şimdi önce bir okuyalım bakalım nefeste ne diyormuş. Bu sefer kim okumak ister? Ondan sonra nefesin ne olduğunu söyleyelim. Arkasından zaten şeye geçiyor. Anonim Halk Edebiyatı'na geçiyor ama onun öncesinde Şatiye, Nutuk ve Devriye ile ilgili kısa bir yazışlar var. Onu yazacağız. Hadi hemen hızlıca hareket edin, ben mi söyleyeyim? Evet. Mahir sen oku bakalım. Mahir Ediz.
Efendim hocam sesiniz tam gelmedi.
Efendim?
Sesinizi alamadım tamam.
Şimdi alabiliyor musun?
Hocam bir daha bir şey der misiniz?
Şimdi nefes sayfa 98'deki Kaygusuz Aptal'ın nefes şiiri var orada.
Tamam şimdi geliyor sesiniz.
O okur musun? Onu okur musun?
Tamam.
Evet.
Okurum hocam.
Evet, hadi bakalım.
Nefes. Bu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem manaya derler, suret ile kaş değil.
Bak, nasıl?
Adem manayı
Bir saniye. Daha ilk dörtlükte derinliği fark ettik mi? Adem, insan, insanoğlu, adam olarak gelmiş. El ayakla baş değil. Yani görüntü, görüntü, fizyolojik durum değil. Adem manaya derler, anlamdır. Allah'ın neyi? Yarattığı kul. Aslında insana bak, Allah'ı anla, bil. Evet.
Adem manayı mutlak, Adem'dedir nutkı hak. Adem'den gafil olma, nefsi de serkeş değil.
Evet.
Gerçi etü deridir, cümlenin serveridir. Hakkı kudret sırrıdır, gaye bakmak hoş değil. Kendi özünü bilen, maksudun bulan kişi, hakkı bilen doğrudur, yalancı kallaş değil. Bu kaygısız aptala Aşık demen dünyada nakş suret gezetir.
Evet. Nakş suret gezetir.
Maksudun nakkaş değil.
Evet. Şimdi aslında şöyle bakıldığında özünde, tamam, birazcık da nefeslerde ne demiş şurada da bakalım. Samimi akıcı bir dil kullan. Ancak genel anlamıyla tasavvuf eserler alegorik bir anlatıma sahiptir. Kafiye düzeni falan geç onları. Hı. Geçelim, geçelim, geçelim. İlahi devre hiç de bir şey dememiş. Şöyle yapalım. Genellikle Alevi Bektaşi tekkelerinde cem ayinlerinde kendine has bir ezgiyle okunan ilahinin karşılığı olan bir şiir türüdür nefes. Burada da diyor ki bak mesela şunu da bir kere düşünelim. Hemen burada hatırlatmalar var. Tamam mı? Allah'ı bilen, Allah'ı seven, Allah inancına sahip olan insan kalleş değildir. Bak orada da kallaş değil diyor ya, kendi özünü bilen Allah yarattı. Maksudunu bulan, yani sevdiğin Allah aşkı onu diyor. Hakkı bilen doğrudur. Yalancı kalleş değil. Şimdi şuna bir hatırlatma yapalım. Hepimiz biliyoruz değil mi? Bak telmihler hatırlatmalardan gelecek dini tasavvufu. Çünkü öğretici şeyler. Adem ile Havva'nın cennetten nasıl kovulduğunu insanlar ilk başta nedir? Cennette Allah'ın yanı başında diyelim öyle yani. Ondan sonra ne yapıyor? Yasak elma. Elma. Kesinlikle cennette dokunulmaması gereken meyve ağacı, öyle değil mi? Diyor ki emrediyor. Aslında var ya yenmesiyle ilgili değil, emirlerin dinlenmesi. İlk isyan gibi de düşünülebilir şöyle bakıldığında. Bakarsan sen Allah'ın emrine nasıl karşı geliyorsun? Yemeyeceksen yemeyeceksin, bitti. Dokunulmayacak. Ama insan nefsi işte burada devreye giriyor mu? İşte o hani şeytanın aldatmaları burada devreye giriyor mu? Giriyor. O şeyi de kısacık şöyle bir hatırlatırsak Adem'le Havva'ya yasaklı ağaçlardan biri elma ağacı kesinlikle yenmeyecek diyor. Ama şeytan cennete girişi de nedir? Yasaklı ya. Ne yapıyor? Bir yılanın dişinin arasında cennete giriyor. Yılan da o zamana kadar var ya sürüngen olarak değil, çok güzel bir hayvan. Soğuk bir hayvan değil. Ayakları olan öyle görüntüsü ne bileyim. Ama zaten o da cezayı yiyor. Ondan sonra da bütün kıyamete kadar sürüm sürüm sürün diye yılana ceza veriliyor zaten. Neyse işte şeytan yılanın dişinde cennete giriyor <clears throat> ve de Adem'le Havva'yı kandırıyor. Ve ondan sonra insanoğlunun cennetten kovulması anlamına geliyor. Tamam mı? Ondan sonra da şeytan hani demişti ya ben secde edemem, ben ateşten şuradan buradan kibri yüzünden Allah'ın emrine ne yapıyordu? Karşı geliyordu. Cezası da cennetten, huzurdan kovulmak olarak İşte yılan da kovuluyor. Adem ile Havva da ne yapılıyor? Kovuluyor. Aslında bir çilehane mi dünya şöyle kovuluyor mu? Bak o noktadan bakarsan tasavvuf düşüncesine göre sen bir ceza işledin, sürgüne gönderiliyorsun. Orada kendine geleceksin, akıllı olacaksın. Tekrardan Allah'ın özünde yarattığı varlık canlı haline gelip tekrar devriye de deniyor. Şimdi devir bazı şeylerde, tamam mı? Dünyadaki bütün varlıkların sıralanışına göre bir daire düzeni döner. Yani Allah'tan geldik, şöyle yuvarlak açına alırsak Allah'a tekrardan ne yapacağız? Döneceğiz düşüncesi. Yani şu noktalarda rivayetler bunlar gençler, inanmak isterseniz, ama dini kitaplarımızda da Kur'an-ı Kerim'de de bununla ilgili şeyler var mı? Var. Tamam mı? Onu bu Adem dedikleri insan, insanoğlu adam, el ayakla baş değil, Adem manaya derler, suret ile kaş değil, yani görüntüden ibaret değil. O aklı var, o aklını ne yapması lazım bu Adem'in, insanoğlunun kullanması lazım. Tamam mı? Bunu bir hatırlatma yapıyor. Hikaye gibi gelebilir ama olayın özü bu. Yani anlatılanlar. Manayı mutlak, yani asıl gerçek olan diyor ki Adem manayı mutlak Adem'dedir nutku hak. Ne demek? Allah'ın kelamı. Zaten yaratılmışlar içerisinde konuşma yeteneğine sahip olan canlı kim? İnsan. Öyle değil mi? Allah'ın sözleri. Allah'ın sözleri diye kastettiği de nedir? Kur'an-ı Kerim'deki ayetler, surelerdir. Tamam mı? Kelam olarak. Gafil olma diyor. Nefsi de serkeş değil. Nefs, serkeş kafa tutan, baş kaldıran. Yani aslında özünde iyi, kandırmaya gelmiş Adem ile Havva telmihini hatırlatmasına bakarsan. Ama tövbekar. Allah kendisine yapılanları ne yapar diyor kitaplar? Affeder diyor. Ama tek bir şeyi affetmez. Kulun kula yaptığını. Hak yeme. Kulun ne diyor zaten, bana gelmeden önce helalliğinizi ne yapın diyor? Alın diyor. Eğer o kul seni affetmemişse ben seni o durumdan dolayı affetmeyeceğim diyor. Allah kendisine namaz kılmamışsın ya da ne bileyim bir takım şey, ama aklın, kalbin temiz. Allah sevgisiyle dolu. Ben ona inanırım. Hiç kimseye zararın yok. İyiliğin çok. Kimseyle ilgili kötü düşüncen yok. Yani aslında insanı kamil, doğru insan, dürüst insan, çalmayan, çırpmayan insan, bu insanı kamil noktasında ulaşılmaya çalışılan, belki tasavvufi düşünce o yaşamı çok iyi sergilemesen bile kalbin, aklın temiz oldu mu gençler? Bence Allah'ım onu görür. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Batuhan? Söz almak istedim.
Hocam bence yani hani dediniz ya işte namaz
Evet.
Heh.
Bence onlar da sonuçta, bence demeyeyim de onlar da bizim iyiliğimiz için.
Tabii İslam'ın şartları öyle değil mi? Beş şartından bir tanesi.
Evet,
Ha, yaparsın yapmazsın. O Allah'la kul arasında bir şey mi?
evet.
Evet. Ama mesela namaz kıldın, oruç tuttun. Tamam, göstermelik her şeyi yaptın Batuhan. Bak haşa, doğrulara hiçbir lafım yok. Bunu net olarak söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Gerçek inananlara asla. Herkes inancını nasıl yaşamak isterse öyle yaşar. Ona saygım büyük. Tamam mı? Hiçbir şeyim yok. Bunu algılayın. Ondan sonra herkes bir bakıyorsun bu dünyada kendine Müslüman. Ne anladım ben bu şeyden ya? Ama İslam inanç öyle demiyor ki. Komşun açken sen nasıl tok yatıyorsun mesela? Yani ne bileyim sen o bir takım şeyler, namaz sadece temizlikten dolayı mı? 5 kere elini ayağını yüzünü yıka. Ondan ibaret midir? O iç temizlik, ruh temizliği ne oluyor? Ya da oruç tutuyorsun sadece aç kalmayla ilgili bir durum mu? Nefsin terbiyesi değil mi? Belli bir süre aç kalmak. Aç kalınmıyor da yani nefsi terbiye etmiyor mu bu durum? Sabır denilen şeyin insanda tecellisi olmuyor mu? Ortaya çıkmıyor mu?
Evet hocam.
Yani öyle demek istediğim benim Batuhan, tabii ki de bak inananlar için, herkes için İslam'ın şartlarını da yerine getirsin.
Bir de oruç
Namazda kılsın, oruçta tutsun, zekat da versin unutulan, bak en önemli şey, zekat da versin. Yani öbürkü neydi ya? Kelime-i şehadet getirmek. Diğeri neydi? Beşincisi neydi ya?
hacca gitmek.
Hacca gitmek, evet.
Hac.
Hacca gitmek olayına var ya biraz ben bilmiyorum. Tamam. İmkanı olan gider de. Bir de bunun var ya suyunu çıkardılar gençler. 3 kere, 5 kere, 10 kere. Bu nedir ya? Bu nefsin şımarıklığıdır. Umre'ye 10 kere gidiyor adam. Niye? Sebep? Bir kere git gel diyor hacca. İslam öyle diyor. Niye 100 kere gidiyor? Nedir yapmaya çalıştın? Bir kere gittin tamam İslam şartlar. O 199'unu da buradaki fakir fukaraya, çoluğa çocuğa, okuyana bir yerlere bağışlasan olmaz mı? Olmaz. Her şey kendine olacak. Kendi görecek, kendi yiyecek. Kamran, evet.
Hocam aslında bu konuları ayrı bir Zoom dersi açıp konuşsak bence daha güzel olur, daha etkili olur.
Ya hiçbir şey olmaz. Ne yapacaksın? Düşüncelerini saklayan şey yapsın ya, ne yapayım? Kaydedilsin. Bunda bir sıkıntılı bir durum yok ki.
Hayır hayır öyle değil hocam, öyle değil.
Ne? Ha,
Yani daha geniş bir şekilde böyle rahat rahat öyle demek istedim.
Ha, anladım ben seni de, teşekkür. Ama dini tasavvuf halk edebiyatını, tekke edebiyatını işliyoruz. Biz gerçek inananlara saygımız büyük. Önlerinde şapka çıkarırız, ellerini öperiz. Tamam. Bunu söyleyelim ama öbürkülere de onu diyemeyeceğiz. Ne yapalım ya? Yani yalan mı konuşalım? Doğru insanız biz. Dürüst insanız. Düşündüklerimizi söyleyemeyecek miyiz bu konuda? Ben gerçek inananlara sonuna kadar saygı duyuyorum. Seviyorum her şeyiyle. Ama farklı farklı davrananları da eleştiriyorum. Bitti. O kadar değil. Evet, şimdi nefes konusuna <laughs> geldiğimizde. Şimdi nazım birimi olarak karşımıza gene ne geldi gençler?
Dörtlük.
Dörtlük geldi mi? Dörtlük geldi. Şimdi ölçüye bir bakınız lütfen gene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'li mi geldi? 7'li hece ölçüsü geldi mi?
Evet.
Dilinin de birkaç tane kelime, bakın bilinmediği düşünülen kelimeler de oraya verilmiş. Birkaç kelime dışında gene yalın anlaşılır. Ama tasavvufi terimlerle de olduğunu ne yapıyoruz? Görüyor muyuz? Görüyoruz. Öyle değil mi? Şöyle bakıldığında ama gene koşmaya benzeyen 2, 4, 5 tane dörtlükten oluşmuş. Diyor ki kitabımızda koşmaya benzeyen nefesler 7'li, 8'li ve 11'li hece ölçüsüyle de ne yapılır? Söylenir. Kafiye düzenine hemen şöyle bir bakalım. A, B, C, B. İlk dörtte öyle olur. Ondan sonra ne diyelim şöyle? D, D, arkasından E, B. Bakın bu şekilde gelmiş. Öbür tarafta düz uyak hali daha netleşmiş mi? Üçüncü dörtlükte. Netleşmiş mi?
Evet.
Evet, netleşmiş. Kafiye düzeninin de aynı koşmada olduğu gibi onu söyleyelim. Şimdi var ya şöyle hemen defterinize ama nefesi yazmayalım. Şimdi nefesi bir okuyalım biz oradan. Ondan sonra şatiye, nutuk ve devriyeyi yazdıracağım. Hadi bakalım. Metin türle ilgili açıklamaları kim okumak ister?
Ben okuyayım mı hocam?
Bakalım.
Bakayım mı hocam?
Evet, Kamran. Bugün beylerden gidiyoruz. Peki Kamran okusun. Sonra da Enes sana da okutturacak bir yer buluruz. Hadi bakalım.
Okuduğunuz metin, dini tasavvufi halk edebiyatı ürünlerinden olan bir nefes örneğidir. Nefesler, Bektaşi şairlerince yazılan, Bektaşi törenlerinde saz eşliğinde ve makamla okunması gelenek halini alan tasavvufi içerikli şiirlerdir.
Evet.
Nefes olarak adlandırılmalarının nedeni içsel duyguların konu edilmesidir.
Evet.
Söz konusu metinde de görüldüğü üzere nefeslerde genellikle samimi, akıcı bir dil kullanılır. Ancak genel anlamıyla tasavvufi eserler alegorik, sembolik bir anlatıma sahiptir.
Kafiye düzeni daha çok koşmaya benzeyen nefesler yedili, sekizli veya 11'li hece ölçüsüyle söylenir. Ancak aruz ölçüsüyle yazılanları da vardır. Nefeslerde dörtlük sayısı 3 ila 7 arasında değişmektedir.
Evet, 5 dörtlük olarak geldi.
Okuduğumuz şiir yedili hece ölçüsüyle düzenlenmiştir. Tasavvuf konusu divan edebiyatında gazel, mesnevi, rubai, kıta gibi pek çok nazım biçiminde işlenmiştir. Halk edebiyatında dini tasavvufi halk edebiyatı veya tekke edebiyatı adıyla ayrı bir kol olarak
Gelişmiştir.
gelişmiştir. Bu kolda ilahi ve nefesten başka devriye, nutuk, şathiye adıyla anılan şiirler de vardır. Bu şiirler içerisinde devir esasını Allah'tan gelip Allah'a dönmek konu edinenler devriye, tarikata yeni giren birisine tarikat adabını öğretmek amacıyla kaleme alınanlar nutuk, bir düşünce veya duyguyu iğneleyici ve alaycı bir dille söz eder gibi yazılanlar da şathiye olarak adlandırılmaktadır.
Evet. Evet, şöyle onlarla ilgili şu şeyde bir kısacık nefeste de şöyle bir şey var gençler. Genellikle Alevi Bektaşi tekkelerinde, cem ayinlerinde kendine has bir ezgiyle okunur. Hazreti Muhammed'e ve Hazreti Ali'ye duyulan sevginin işlendiği bu şiirler şekil olarak koşmaya benzer, dörtlüklerden oluşur. Yalın ve ahenkli bir dille yazılan nefeslerde ayrıca tasavvuf ve tarikat kuralları da işlenir. Kitabımız zaten bunu ne yapmıştı? Vermişti. Şimdi şatiye olarak geldiğimde şatiyede de ne demiş kısaca şöyle? Bir düşünce veya duyguyu iğneleyici ve alaycı bir dille söz eder gibi yazılanlarına da şatiye. Şöyle kısacık bir şatiye diye oraya boşluk var ya kitabımızın boşluk kısmına da yazabilirsiniz. Defterinize de yazabilirsiniz. Dini tasavvufu halk şiirinde şatiye. Tamam mı? Hadi bakalım. Onlar küçücük bir cümle olmuş. Birkaç cümlede biz söyleyelim, bilelim. Yazıyor musunuz?
Evet.
Evet. Sözde ölçülü davranmamak. Yazın. Sözde ölçülü davranmamak. Virgül, dikkatsiz davranmak. Sözde ölçülü davranmamak, dikkatsiz davranmak gibi anlamlara gelen şatiye, tasavvuf şiirinde ciddi bir düşünceyi, duyguyu, ciddi bir düşünceyi, duyguyu iğneleyici ve alaycı bir üslupla anlatan şiirlerdir. Ama iğnelemek, alay sakın şey yapmayın. Bak burada da bak bir dokundurma yaptı, öyle değil mi? Dedi ki hakkını bilen doğrudur, yalancı kalleş değil dedi. Bir iğneleme yaptı mı? Allah'ı bilen, Allah'ı seven doğru insandır dedi.
Hocam
Doğrulukla hayatını sürdüren. Efendim Batuhan?
İğneleyiciden sonra ne dediniz? Tam
İğneleyici ve alaylı bir üslupla anlatan şiirlerdir.
teşekkürler.
İlk bakışta, efendim hayır.
Tamam tamam.
Tamam. İlk bakışta saçma gibi görünen bu şiirler, ilk bakışta saçma gibi görünen bu şiirler yorumlandığı zaman karşımıza derin bir tasavvuf düşüncesi çıkar. Derin bir tasavvuf düşüncesi çıkar. Türün bilinen örneklerini kitabımızda da alınmış, bilinen örneklerini Kaygusuz Abdal, Abdal böyle, Kaygusuz Abdal vermiştir.
Hocam şu yorumlandığı zamandan itibaren bir daha bir söyleyebilirim.
Efendim, yorumlandığı zaman karşımıza derin bir tasavvuf düşüncesi çıkar. Derin bir tasavvuf düşüncesi çıkar. Türün en bilinen örneklerini Kaygusuz Abdal vermiştir. Kitabımızda da zaten Kaygusuz Abdal'ın nefesini aldık mı gençler? Aldık. Evet, Nutuk. Kısacık ondan da bahsedelim. Nutuk. Tarikata yeni girecek olanlara, tarikata yeni girecek olanlara, virgül, onun rehberi olan mürşit tarafından, onun rehberi olan mürşit tarafından tarikat adab ve erkanını, tarikat adab ve erkanını, virgül, derecelerini, efendim, hızlı mı gittik?
Hocam, tarikata yeni girecek olandan sonrasını tekrar söyler misiniz?
Evet, tamam. Tarikata yeni girecek olanlara, virgül, onun rehberi olan mürşit tarafından, onun rehberi olan mürşit tarafından tarikat adab ve erkanını, yukarıda düzeltme işareti var. Erkanını, virgül, derecelerini, erkanını, derecelerini öğretmek için söylenen manzum eserlerdir. Yani şiirlerdir.
Öğretmek için söylenen manzum eserlerdir. Evet, sonuncusu devriye. Devir daim, devir, devriye. Tasavvufa göre, devriye, tasavvufa göre dünyadaki bütün varlıklar, tasavvufa göre dünyadaki bütün varlıklar, cansız, bitki, hayvan, insan, evet yazın oraya, cansız, bitki, hayvan, insan, olgun insan, Allah. En sonunda Allah. Yazdınız mı? Cansız, bitki, hayvan, insan, olgun insan, Allah. Sıralanışına göre bir daire düzeninde döner. Bir daire düzeninde döner. Dairenin iniş yörüngesine, dairenin iniş yörüngesine kavasi nüzul, kavas tire i nüzul, N Ü Z, U'nun üzeri şapkalı L. Dairenin iniş yörüngesine kavası nüzul, çıkış yörüngesine kavası uruç. C ile sonu, tamam mı? Uruç. Kavası uruç denir. U'nun üzeri, ikinci U'nun üzeri şapkalı. Kavası uruç denir. Bu iniş ve çıkışları anlatan şiirlere de devriye adı verilir. Evet. Allah'tan gelip Allah'a dönmek. Tamam mı? Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Konu edinen şiirlere de devriye deniyor. Bununla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar sevgili gençler. Kısacık. Şimdi biz tekrar şeyimize dönelim. Nefese. Yazdık değil mi? Bunlar dini tasavvufu halk şiirinin neleri? Nazım şekilleri. İlahiyle başladık. Nefes, şatiye, nutuk, devriye. Tamam. Bunları görünce dini tasavvuf halk şiiri aklınıza hemen ne yapsın? Gelsin. Evet, hepsine felsefe aynı. Allah'ı övmek, Allah'ı bilmek, Allah'a yalvarmak ve ona kavuşmak. Tamam. Hepsindeki ama tarzlar farklı. Mesela burada saz eşliğinde makamla okunması geleneği. Tamam. Evet, ne diyelim bakalım. Ha. Şöyle diyor ki Adem'den gafil olma. Metni anlama çözümlemeye bakın. Hakkın kudret sırrıdır. Kendi özünü bilen dizelerindeki altı çizili kelimelerin anlamını dizelerin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Adem'den gafil olma. Gafil ne demek?
Boş bulunmamak.
Dalgın mı?
Boş, gafil, temkinsiz, hazırlıksız gibi de o düşünülebilir. Adem'den gafil olma. Nereden geçiyordu şiirimize hemen bir bakalım. Adem manayı mutlak, Adem'dir nutku hak. Allah'ın kelami, Adem'den gafil olma, nefsi de serkeş değil. Serkeş de neymiş? Bakalım, kafa tutan, baş kaldıran diyor Allah'ın kelamı. Yani dile de dikkat et anlamında söylüyor. Yani o kadar da Adem'den gafil olma. Yani boş, boş, boş olma. Kendini ne yap diyor? O mutlak gerçeğe, yani Allah'ın sevgisiyle doldur. Hakkın kudret sırrıdır. Kudret nedir? Kim için bahsedilmiş? Allah'ın sıfatı olarak gelmiş mi?
Güç. Güç.
Evet, güç olarak Allah'ın gücü, Hakk'ın kudret sırrıdır. Nedir? İnsana konuşturma. O kelamı kimle yollamış biliyoruz onlar hepsini Cebrail vesilesiyle Hz. Muhammed'e gönderilen şeylerin sonradan kitap haline getirilmesi. Tamam mı? Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ve surelerle ilgili durumlar. Bunu bileceksin diyor. Allah'ın kelamı, Allah'ın sözü. Bundan daha üstün, değerli bir şey olabilir mi? Onun sözünün üstüne söz söylenebilir mi gençler? Allah her şeyi bilen, gören, duyan, her şey.
Hayır.
Hayır. O yüzden bence işte asıl mesele insanı kamil olabilmek. Doğru insan, olgun insan.